Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Sadakallahul azim. Saygıdeğer dinleyiciler, iyilik özelde de insanlara iyilik yapmanın ehemmiyetini, önemini bugünkü sohbetimde sizlere arz edeceğim. Allah Celle Celaluhu iyilik yapan kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Sevgili dinleyiciler, biz kendi aramızda konuşurken hayır işlemek, hayırlı iş yapmak, hayırlı komşu, hayırlı evlat, hayırlı eş, hayırlı arkadaş temennilerinde bulunuruz. Yüce Rabbimiz hayırlı evlat versin, hayırlı komşu versin duasında ve niyazında bulunuruz. Hayırlı arkadaş, iyi arkadaş demektir. Hayırlı evlat, iyi evlat demektir. Allah Celle Celaluhu biz kullarını iyilik yapmak üzere yaratmıştır ki Mülk suresinde Yüce Rabbimiz Estaizu billah اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hayatı da ölümü de yarattığını ve hayatı ve ölümü niçin yarattığını bizlere bu ayeti celilesinde anlatırken hanginiz daha güzel işler yapacak, onun için hayatı ve ölümü yarattım buyurmaktadır. Evet, İnsanoğlunun yaratılış gayesi iyilik yapmaktır. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuştur. Demek ki güzel ahlakın gereği Allah'ın yarattığı bütün mahlukata iyilik yapmaktır. Özelde de insanlara iyilik yapmaktır. Aleyhisselatu vesselam sizin en hayırlınız insanlara en fazla faydalı olandır buyurarak hayırlı insanı, iyi insanı, insanlara iyilik yapan insan olarak nitelendirmiştir.
Başka bir ayeti celilesinde Yüce Rabbimiz inanan kullarını tarif ederken Ulaike yusari'une fil hayrati ve hum leha sabiqun, İyilik yarışında olmayı Allah'ın iyi kulu olarak nitelendirmiştir. Benim kullarım hayırda yarışanlardır ve bu konuda öncülük yapanlardır buyurmuştur. Başka bir ayeti celilesinde estaizu billah festebigul hayrat, hayırlara koşun, hayırlara yarışın buyurarak hayır iyilik demektir. İyilikte yarışmayı, iyi olmayı ve Allah'ın yarattığı bütün mahlukata iyilik yapmayı Yüce Rabbimiz bu ayeti celileleriyle bizlere emretmektedir. Yine Kur'an-ı Kerim'inde Yüce Rabbimiz bizlere bir dua öğretirken mütevazi bir dua, Estaizu billah, Kulillahumma malikel mülki tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr. Burada Peygamberimize ve onun şahsında bizlere ey Allah'ım mülkün sahibi sensin. Dilediğine bu mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini zelil, dilediğini de aziz yaparsın. Hayır senin elindedir Allah'ım diyerek mütevazi bir dua yapmayı ama hayrı istemeyi, iyiliği istemeyi Yüce Rabbimiz bizlere öğretmiştir. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمُهُ اللّٰهُ buyurarak iyilikten ve hayırdan ne yaptıysak hepsi Yüce Rabbimizin bilgisi dahilindedir ki iyilik yapanların mükafatını Yüce Rabbimiz verecektir. Muhterem dinleyiciler, iyilik Kur'an'da hayır kelimesiyle ifade edildiği gibi aynı zamanda da bir ve ber kelimeleriyle de ifade edilmektedir. Bir, iyilik demektir. Ber, o da aynı köktendir. Kara demektir, toprak demektir. Ve iyilik yapan insan gönlü geniş, toprak gibi mütevazi ve toprak nasıl Allah'ın bütün kullarına faydalı bir zeminse, mümin ve Müslümanın da iyilik yaparak Allah'ın yarattığı bütün kullarına karşı iyi olması istenmektedir. Yine Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde bizlere bir dua öğretiyor. Estaizu billah. Rabbena feğfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar. Ey Rabbimiz, bizi bağışla, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört ve bizi ebrar olarak vefat ettir. Ebrar olarak huzuruna gelelim diye bir dua var. Rabbimiz bu duayı öğretmiş. Evet, ebrar olarak ölmeyi temenni ediyoruz. Ebrar, iyi insan, başkalarına da iyilik yapan insan demektir. İnnel ebrare lefî ne'im. Ebrarlar, iyilik yapanlar, iyi olanlar naim cennetlerinde olacak diye Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde bizleri müjdelemiş. Allah Celle Celaluhu kendisini tanıtırken Kur'an-ı Kerim'inde innehu huvel berrur rahim buyurmuştur. El-Ber Allah'ın isimlerinden bir tanesidir. Allah Celle Celaluhu bu ismiyle iyilik yaptığını bizlere haber vermiştir. O Allah iyilik yapandır, merhametlidir. Rabbimiz kendisini Kur'an-ı Kerim'inde bizlere böyle tanıtırken bir başka ayeti celilesinde Musa Aleyhisselam'ın karşısındaki Karun'a ve ehsin kema ahsenallahu ileyk, Allah sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap buyurmaktadır. Ve bütün insanlığa Yüce Rabbimiz ve ehsin kema ahsenallahu ileyk, Allah'ın size iyilik yaptığı gibi siz de iyilik yapın buyurmaktadır. Evet, Yüce Rabbimiz bizi yaratarak ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha, sayamayacağımız derecedeki nimetleri bizlere vererek biz kullarına iyilik yapmıştır. Bizden de yarattığı bütün mahlukata iyilik yapmayı Yüce Rabbimiz istemektedir. Evet, kime iyilik yapacağız? Herkese. En başta annemize, babamıza. Kur'an-ı Azimuşşan'da Yüce Rabbimiz bunu bizlere emretmektedir. Anne babamıza iyilik yapmayı emretmektedir. Daha kime? Eşlerimize, evlatlarımıza, komşularımıza, Allah'ın yarattığı hayvanlara, çevremize, bitkilere, Allah'ın yarattığı bütün mahlukata iyilik yapmak gibi bir görevimiz vardır. Yaratılış amacımız ve gayemiz de budur.
Mümin ve Müslüman insan iyi sözlü olacak, iyi ahlaklı olacak, iyi niyetli olacak, her şeyi güzel olacak. Kötülükten uzak olacak. Rabbim iyiliği hakim kılmayı, kötülükten de uzak durmayı ve kötülükleri engellemeyi bizlere nasip eylesin. Sevgili dinleyiciler, yıl 628, Hicretin 8. yılı, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etmiş. 628'de 6 yıl sonra ilk kez Kabe'yi ziyaret etmek, doğup büyüdüğü yerleri görmek amacıyla, umre yapmak amacıyla Medine'den Mekke'ye kadar gelmiş. Hudeybiye denilen yerde eshabı ile beraber dinlenmişler. Mekkelilere haber göndermişler. Kötü niyetle gelmedik, savaş için gelmedik. Biz doğup büyüdüğümüz yerleri, Kabe'yi görmek için geldik, özledik, umre yapacağız, birkaç gün gelip geriye gideceğiz. Ve engellenmişler, Mekkeli müşrikler tarafından Mekke'ye sokulmamışlar. Hudeybiye Anlaşması yapılmış, geriye dönmüşler. İşte tam burada geri dönüş yolunda bir ayeti celile nazil oluyor. Orada sahabe-i kiram öfkeli, Mekkeli müşriklere karşı içlerinde öfke var, kin var, nefret var. Birbirlerine bu konuda telkinlerde bulunuyorlar. Şöyle yapalım, böyle yapalım, kötülüğü konuşuyorlar. Derken Allah Celle Celaluhu onlara şöyle buyuruyor. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ اَنْ صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اَنْ تَعْتَدُوا. Ey kullarım, bir kavme karşı öfkeniz, bu öfkenizde de haksız değiller. En saddûküm anil mescidil haram, Mescid-i Haram'a girmekten, onun etrafında tavaf yapmaktan, Mescid-i Haram'ı ziyaret edip doğup büyüdükleri yerleri ziyaret etmekten engellenen bir sahabe topluluğu var. Ve Allah Celle Celaluhu onlara buyuruyor ki, sizi Kabe'yi ziyaretten, tavaftan engellediler. Siz o yüzden Mekkelilere kin ve öfke duyuyorsunuz.
Ama aşırı gitmeyin. Hemen devamında ve teavenu alel birri ve takva. Ey benim kullarım, siz iyilikte ve takvada yardımlaşın. Ve la teavenu alel ismi vel udvan. Düşmanlıkta ve günahta yardımlaşmayın. İyilikte yardımlaşın, günahta yardımlaşmayın. Şu anda yaptığınız birbirinize kötülükte, Mekkeli müşriklere karşı kötülük yapmakta bir yardımlaşma içerisindesiniz. Bundan vazgeçin, iyilikte yarışın buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Değerli seyirciler, hakikaten burası bizler için çok önemli. En zor durumda bile Allah Celle Celaluhu kullarından iyilikte yardımlaşmayı ve kendilerini Mescid-i Haram'dan engelleyen bu insanlara karşı bile iyi düşünmelerini Yüce Rabbimiz istiyor. Peygamber Efendimiz ve Eshab-ı Kiram bu iyi düşünce içinde oldukları için 2 yıl sonra Mekke'yi fethedecekler. Ebu Süfyan, Hint gibilere, İkrime gibilerine iyi niyet besleyecekler, iyi düşünce içerisinde olacaklar, iyi davranacaklar ve o insanların İslam'a girişine vesile olacaklar. Evet, iyilik insanların Müslüman olmasına vesile olmuştur. İyilikle insanlar İslamiyetle şereflenmiştir. Gönüller iyilik anahtarıyla açılmıştır. Kalpler iyilik anahtarıyla açılmış, oraya imanın nuru girmiştir. Rabbim her daim iyi olmayı, herkese karşı iyi olmayı bizlere nasip eylesin. Sevgili dinleyiciler, dinimiz sadece iyilik yapana iyilik yapmayı emretmez. Kötülük yapana da iyilik yapmayı emreder. Bununla da ilgili birkaç ayeti celile okuyacağım. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, iyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü iyilikle ortadan kaldır. Eğer kötülüğü iyilikle ortadan kaldırırsan, kötülüğe iyilikle karşılık verirsen, bir de görürsün ki aranızdaki düşmanlık gitmiş, yerine sıcak bir dostluk gelmiş. Evet, Müslüman sadece iyiliğe iyilikle mukabele eden değil ya da sadece iyilik yapan değil, kötülüğe karşı bile iyilik yapan bir insan olacak. Rabbimiz bizlerden onu istiyor. Ve Yüce Rabbimiz başka ayeti celilelerinde İnnel hasenatü yuzhibnes seyyiat. İyilikler kötülükleri yok eder buyuruyor. İyilikler ancak kötülükleri yok eder. Ve yedraûne bil haseneti seyyiye. Benim kullarım kötülükleri iyiliklerle ortadan kaldırırlar buyuruyor. Muhterem cemaat, Kur'an-ı Kerim'inde Yüce Rabbimiz kimi seveceğini bizlere haber verirken İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapanları sever buyuruyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. Yine Allah iyilik yapanları sever buyuruyor. Başka ayeti celilesinde Allah iyilik yapanlarla beraberdir buyuruyor. Allah iyilik yapanlara rahmet eder buyuruyor. İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara yakındır. Öyleyse iyilik yapacağız. Kime? Herkese iyilik yapacağız. Sözümüz iyi olacak. Mesela bir iş yerinde çalışıyoruz. Mesai arkadaşlarımıza iyilik yapacağız. Bize kötülük yapsalar bile iyilik yapacağız. Bu imanımızın, İslam'ımızın gereğidir. Bu peygamberin ahlakıyla ahlaklanmaktır. Bu Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmaktır. Sözümüz iyi olacak, kalbimiz iyi olacak, niyetimiz iyi olacak. Biz iyilik yapan, iyi düşünen, iyi kalpli, herkese husnü zanda bulunan güzel insanlar olmak mecburiyetindeyiz. Çünkü Rabbim inanan kulunu Kur'an'da böyle tarif ediyor. Biz eğer Allah'ın sevgili kulu olmak istiyorsak iyilik yapan insanlar olacağız. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini, yani bizleri tarif ederken Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Bizim ümmetler içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmet olduğumuzu bizlere haber verirken adeta bunun sebebini de bizlere söylüyor. Sebebi nedir? Sebebi bizim iyiliği emretmemiz, kötülüklerden sakındırmamız olarak Yüce Rabbimiz tarif ediyor. Allah'a imanımız olarak tarif ediyor. Eğer biz Allah'a inandığımız için iyiliği emreden, kötülükten sakındıran insanlar olduğumuz için en hayırlı ümmetiz. Ama bizde iyilik yoksa, biz ya da başkalarına iyi olmayı telkin ederken kendimizi unutuyorsak ki Yüce Rabbimiz اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Bunu muhatap burada Yahudi bilginlerdir ama biz de bugün bunun muhatabıyız. Siz insanlara iyiliği emrederken kendinizi unutuyorsunuz, böyle olmayın buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Kitabı okuyorsunuz, Allah iyilik yapanları sever, bu ayeti okuyorsunuz. Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara yakındır, bunu okuyorsunuz. Allah iyilerle beraberdir, bunu okuyorsunuz. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap ayetlerini okurken kendiniz iyilik yapmıyorsanız, kendinizi unutuyorsanız bu yanlıştır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Hepimiz bir şey isteriz. İyi bir eş, iyi evlat, iyi ana baba, iyi komşu, iyi arkadaş isteriz. İyilerle muhatap olmak isteriz. Dualarımıza bunu dahil ederiz. Biz bunları isterken kendimiz iyi bir eş olamıyorsak, iyi bir evlat olamıyorsak anamıza babamıza karşı, iyi bir baba olamıyorsak, ana olamıyorsak evlatlarımıza karşı, iyi bir komşu olamıyorsak komşularımıza karşı, mesai arkadaşlarımıza ya da emrimiz altında çalışan insanlara iyi bir insan olamıyorsak, biz Allah'ın sevgili kulu olma yolunda ilerleyemiyoruz demektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu kimi sevdiğini Kur'an-ı Kerim'inde bizlere haber veriyor. Öyleyse bizim başkalarından istediğimizi evvela kendimiz yapmamız lazım. Yüce Rabbimiz لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, niçin yapmadıklarınızı söylüyorsunuz buyuruyor. Çevremizde en yakınlarımızdan en uzaklarımıza kadar bize iyi davranmalarını, bizim iyiliğimizi istemelerini düşünürken biz iyi davranmayıp çevremizdeki insanların iyiliğini istemezsek yolumuz yanlış demektir. Bakınız, ecdadımıza baktığımız zaman ecdadımız hep yeryüzüne iyiliği hakim kılmak için uğraşmışlardır. Ve İslam medeniyetini öyle bir noktaya ulaştırmışlardır ki gittikleri her yerde camiler, köprüler, kervansaraylar, aşevleri, şifahaneler inşa etmişlerdir.
Kışları kuşlara barınaklar yapmışlardır. İnsan onuru incilmesin diye sadaka taşları yapmışlardır. İnsanlara, Allah'ın yarattığı diğer hayvanlara bu şekilde iyi davranarak İslam medeniyetini ortaya koymuşlardır. Biz de bunların yolunda olduğumuzu iddia ediyorsak sadece ve sadece iyilikten yana iyilik yapan insanlar olmak mecburiyetindeyiz. Her gün namazlar kılıyoruz. Namazda selam vermezden önce Kur'an-ı Kerim'den bir dua okuyoruz. Estaizu billah. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allah'ım bize dünyada da ahirette de iyilik ver buyuruyoruz. Bize diyoruz. Sadece şahsımıza istemiyoruz. Bütün Müslümanların iyiliğini istiyoruz. Bütün insanlığın iyiliğini istiyoruz. Duamızda Rabbimizden bütün Müslümanlar ve insanlık adına iyilik isteyerek namazımızı bitiriyoruz. Son sözün ne derler ya, namazda son sözümüz Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ver buyuruyoruz. Namazın içinde iyiliğini istediğimiz eşimize, komşumuza, arkadaşımıza, iş arkadaşımıza sonra kötülük yaparsak, sonra kötülüğünü istersek, sonra başına bir felaket gelsin temennisinde bulunursak, biz namazdaki duamızın kabul olduğu düşüncesinde olmayalım. Çünkü namazda yaptığımız duanın namazdan sonra aksini temenni ediyoruz. Öyleyse Allah Celle Celaluhu iyi kalpli, iyi sözlü, gönül alan, gönül kırmayan, peygamber ahlakıyla bu yönüyle ahlaklanan güzel insanlar olmayı bizlere nasip eylesin. Bugün maalesef şunu da ifade ederek bitireyim. Kıranlar çok. Kırıyor, kalp kırıyor, gönül yıkıyor, her şey yapıyor. Biz onlardan olmayalım. Bir de biz başkalarının kötülüklerini konuşarak bir yere varamayız. Ne yapacağız öyleyse? Biz unutmayalım ki kötülük ondan şikayet etmekle değil, iyiliği yaymakla yok edilir. Devamlı kötülükten şikayet et, kötülüğü yok edemezsin. Ama iyiliği hep beraber yayarsak kötülük ortadan kalkmış olur. Allah Celle Celaluhu iyiliği yeryüzünde hakim kılmayı, Allah'ın yarattığı bütün kullarına, bütün mahlukata, nebatata, hayvanata iyilik yapan, peygamberin yolunu bu yönüyle takip eden güzel kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.